Başiskele Belediyesi'nin iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılı yarı yıl tatilinde çocuklar için düzenlendiği etkinlikler, ilçenin dört bir tarafında tüm coşkusu ile devam ediyor.
Şimdi hangi işaret?
Tamam, süpersin.
Uçtan
İki taneden fazla yapabilirsin. Hadi bakalım.
Mantarları yapıyorum.
Aferin. Seninki bitti. Şunları da yapalım sana.
Eğlenceli bilim ve deney, robotik kodlama, hayatımızdaki matematik, mum yapım, zeka oyunları, arkeolojik kazı simülasyonu gibi daha birçok ilgi çekici ve öğretici atölyelere Başiskele'nin öğrencileri yoğun ilgi gösterdi.
Ortaya takalım.
Yapalım. Döngü yapalım mı? Bu başlasın.
Evet.
Baştan sona kadar bütün yeri gezip tekrardan aynı yere gelsin.
Şu şunu kullanacağız. Şöyle mi? Şu bloğu kullanacağız.
Üç şeride gezecek. Tamam. Onu kullanmayacağız. Bir başlatın bakalım.
Yarı yıl tatili boyunca devam edecek ücretsiz atölyelere katılım sağlamak isteyen öğrenciler dört yüz kırk dört kırk bir on ve sıfır iki yüz altmış iki üç yüz kırk bir otuz üç on bir numaralı telefondan randevu alabilecekler.
Tamam. Robotun buradan başlasın ve buraya.
Bitirdim öğretmenim. Öğretmenim.
Efendim.
Hani bu böyle e, hani geliyor ya.
Çalıştır bakalım bir daha.